İsrail'le ticaret yerin dibine bassın. Bütün ticareti keselim, kesilsin. Hiçbir itirazım yok. Bahsettikleri gibi bir mevzu değil bu ticaret meselesi. Bu mevzunun açıp önünüze koyduğunuz zaman birçok semptomları, komplikasyonları falan filan var. Oraya girecek değilim. Girdiğim zaman konu dağılacak, başka bir tarafa geçecek. İsrail'e ticaret yapmayalım. Tamam? Hemfikiriz. Yapılan ticaret yanlış. Tamam, bunu da koyalım köşeye. Bir dakika ya. Özgür Özel Hamas'a terör örgütü diye bas bas bağırırken neredeydi sizin bu hassasiyetiniz? Kürecik kapat. Kürecik NATO üssü. Konu başka. Buraya girersen çıkamazsın. Yok İsrail. İsrail NATO ülkesi değil. Bir bilgi falan da vermiyor. Kaldı ki bu dünyada herkes her türlü bilgiye falan sahip. Mevzu Kürecik değil. Mevzu ne? Mevzu Türkiye'yi dünyadan soyutlamak için kendi akıllarınca operasyon çekiyorlar. Kabul, çekerler. Peki şu kahveciler, Türkiye'deki şu malum kahveciler kapansın diye bir kampanya başlattınız mı? Hamburgerciler kapatılsın diye bir kampanya başlattınız mı? İsrail'e bu süreçte destek veren, aleni destek veren bu markalar kapatılsın, bu markaların ürünleri Türkiye'ye sokulmasın diye bir kampanya yaptınız mı? Hı? Gidip o mağazaların önünde, yalandan yere Taksim'de dümenden başörtülü bacım tertiplerine gerek yok. Bu markaların önüne gittiniz mi? Hadi buyurun gidin kahvecinin önünde oturun. Yeniden Refah Partili rozetlerinizle, ellerinizde Yeniden Refah Partisi bayrakları ve sayın ve çok kıymetli genel başkanınızla birlikte buyurun malum kahvecilerin, hamburgercilerin, falanca markanın, şunun bunun önünde gidin bir eylem yapın, bir basın açıklaması yapsın genel başkanınız. Hadi, işinize gelmiyor mu? C H P Genel Merkezi önüne gidip Özgür Özel'e, gizli ortağınız, hepimiz biliyoruz daha ne ortaklıklar göstereceğim. Kimler kimlerle beraber uyuyoruz ya biz. FETÖ sustu, P K K sustu. Çünkü bir el devreye girdi. Özellikle son genel seçimin ardından bir el devreye girdi ve dedi ki ya ne yapıyorsunuz siz? Biz birlikteyiz. El ele kol kola gönül gönüleyiz. Biz meşru gibi görünen bir siyasetle AK Parti'yi geriletme derdindeyiz. Cumhur İttifakı'nı geriletme derdindeyiz. Bunları iktidardan gönderme, alaşağı etme derdindeyiz. Ama sizin susmanız, konuşmamanız gerekiyor. Siz gaza gelip heyecan yapıp konuştukça bu millet bu ittifakı görüyor. Gizlediğimiz bu ittifakı görüyor. Açıktan yalvardılar. Özellikle son genel seçim sonrasında bu tayfanın, Altılı Masa tayfasının, C H P yandaşı yazar çizerin, kalemşörlerinin, akademisyenlerinin, siyasetçilerinin şu cümlelerini duyduk.
Girin, girin sosyal medyada elli tane, yüz tane, bin tane bulursunuz. Ya işte Kandil konuşmasaydı, Pensilvanya konuşmasaydı, bu FETÖ'cüler devreye girmeseydi, ha bu yaşanmazdı falan. Ya bunlar sussun ne olur bir hafta sussun falan. Ya yalvarıp ya ne olur bak ikinci turdan birinci turdan sonra ikinci tura gidilirken yalvaran C H P yandaşı yazar çizer kalemler gördüm ya. Ya ne olur ya. Bir ay şu on beş gün susun ya, on beş gün susun. FETÖ'ye yalvarıyor, P K K'ya yalvarıyor. on beş gün sussunlar da millet ayıkmasın, uyanmasın, seçim alalım diye. Gördük bunları. Şimdi onlar sustu. Yerine meşru görünümlü merhum Allah rahmet etsin Gani Gani Erbakan hocamızın oğlu, onu sahneye sürdüler. Filistin hassasiyeti var. Yersen. Adnan Oktar'ın İsrail ilişkilerini, İsrail övgülerini, oraya gitmelerini, sarmaş dolaş olmalarını, bunları yayınlamalarını, ooo neler neler. Hepimiz gördük değil mi? Ama beyimiz Adnan Oktar'ı savunmaktan bir an, bir milim geri durmadı. Bir dakika ya, çık söylesene. Bunlar, bunlar, bunlar kabul edilemez. Ben sadece kitaplarını savunmuştum. Kitapların da savunulacak bir tarafı yok. Kusura bakmasınlar. Yalandan yere gündeme bu mevzuları, yani gündemde yokken gündeme sokup başka zihinleri, kafaları karıştırma derdine düştüler. Çıkıp ağız dolusu hadi demez. Özgür Özel'e demez. Hamburgercinin şunun bunun önüne gitmez. Ya ne yapar? En konforlu alanda arkasına yaslanır ve ticaretli bilmem neydi. Kimse aklımızı alay etmesin. Hiç kimse bizim şuna inanmamızı düşünmesin, beklemesin, umut etmesin. Dünyada, yeryüzünde söz konusu Filistin ise, söz konusu Mescid-i Aksa ise, söz konusu Gazze ise yeryüzünde en duyarlı, en hassas olan liderin adı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bir Tayyip Erdoğan övgücülüğüyle falan bunu söylemiyorum. Söylemem. Hakikat bu. One Minute dedikten sonra bir bedel ödetmeye başladılar ve hala o bedeli ödüyor. Ve hala o bedeli ödetiyorlar. İsrail terör devletidir demek. Bak düşün, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkanı İsrail terör örgütüdür dedi. Netanyahu'ya söylemedik cümle bırakmadı. Söylenmedik söz bırakmadı. Bunu demek cesaret ister. Hiç kimse kusura bakmasın yani. Birleşmiş Milletler kürsüsünden tutunuz da her yerde, her fırsatta, her zeminde eline haritaları alarak bununla mücadele eden, tek başına kalsa bile mücadele eden adamın adıdır Recep Tayyip Erdoğan. Bir kez daha söylüyorum. Bir Erdoğan güzellemesi falan yapmıyorum. Peki Fatih Erbakan Bey'imiz, madem öyle C H P'liler, ha onlar da diyor ya ticaret yok, jet yakıtı bilmem ne iftiralar. Hadi toplanın şöyle. Dayanın külliyenin önüne, kapısına ve şu açıklamayı yapın. İsrail'in Gazze'deki, Filistin'deki terör eylemleri kabul edilemez. Oradaki masum, mazlum insanların katledilmesi kabul edilemez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, hükümetinin, Cumhurbaşkanı'nın, silahlı kuvvetlerinin sonuna kadar arkasındayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ordusuyla ve tüm imkanlarıyla Gazze'ye gitsin, İsrail terörünü bitirsin diye bir açıklama yapın hadi. Peşine de ekleyin. Bu ülke için sonuçları her ne olacaksa katlanmaya da milletçe hazırız deyin bakalım. Erdoğan gereğini yapıyor mu yapmıyor mu? Hadi Fatih Erbakan hadi. Dolayısıyla Türkiye'nin hassas olduğu konularda sinir uçlarıyla oynamak, damarına basmak, kitleleri yanıltmak, henüz ne olduğu belli olmayan, anlaşılamayan, anlaşılmaya başlandı ama onu da söyleyeyim, bir siyasi partiye verilmiş bu ihale. İhaleyi anladınız değil mi? Bunu Saadet Partisi yapmaya kalktı, beceremedi. Çünkü C H P'ye, Kılıçdaroğlu'na o kadar angaje olmuşlardı ki toplum, duyarlı kesimler orada bir samimiyet görmedi. Hakeza Davutoğlu'nun Gelecek Partisi için de Ali Babacan'ın devasını saymama bile gerek yok. Onlar için de aynıydı. İnsanlara Refah Partisi, yeniden Refah Partisi'nin samimi, duyarlı, hassas falan olduğu imajı oluşturuldu. Ya biz bunları gördük, yazdık. Halk T V'den tutun Sözcü T V'sine varıncaya kadar, FETÖ yayın organlarına varıncaya kadar ne güzellemeler, ne güzellemeler yapıldı. Merhum Erbakan şöyle söylüyordu. Bir gün bu medya, bu taklitçiler bizi övmeye kalktıklarında bu boyalı medya, bu kartel medyası öyle diyordu merhum. Bizi övseler biz kendimizden, imanımızdan, her şeyden şüphe ederiz. E bayram değil, seyran değil. C H P'liler, sekülerler, Kemalistler bu yeniden Refah Erbakan'ı niye bu kadar övüyorlar? Ya geçtim kendinden şundan bundan falan şüphe etmeyi. Ya bu övgünün kendisinden şüphe et ya. Neymiş efendim? Konuşuluyormuşuz artık. Yeniden Refah Partisi. Reklamın iyisi kötüsü olmazmış. Yok öyle bir dümen. Ne diyeceğiz sizin Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı adayınıza? Doğum gününü Tel Aviv'de kutlayana? Ne diyeceğiz kayınpederinize? Ticaretin babasını yapan, babası olan kayınpederinize? He? Daha çok var. Örnekler saymakla bitmez. E size bu ihaleyi kim verdi? Niye verdi? İçeride kimler var? Ha, bir bakıyorsunuz Dem'le kol kola giren var. Bir bakıyorsunuz FETÖ'yle kol kola giren var ve bunlar hepsi aynı çatı altında. Çünkü İyi Parti'nin görevi bitti. Tamam. Darmadağın oldu gitti. Gelecek gitti. Al bu seçimde gördünüz. Deva gitti. Bunların hepsi gitti. Kullanıldı, atıldı. Sırada sırada Y R P var. Bak altını çiziyorum. Göreceksiniz. Fevç fevç o partiden istifalar yaşanacak. Fevç fevç başladı zaten. Ne zannettiniz bu milleti siz? İran. Bir tanesi de o. O İsrail'e saldıracakmış.
Günler öncesinden haberler verdi. Oo saldıracağız, bak kafanı kıracağız, oraya geleceğiz falan. Davul zurnayla. Davul çalıp saldırıyı haber ettiler. Şu kadar İHA SİHA kaldırdık. Aha da şimdi düğmeye bastık. Şu kadar saat sonra İsrail'e ulaşacak. Bu ne ya? Oo yoğun bir saldırı başlatmışlar. Başlattın. Bir tanesi İsrail askerinin yahut mühimmatının yanına düşmedi ya. Biz de yedik değil mi? Ya bu öyle karmaşık bir süreç, dönem, coğrafya içerisindeyiz ki at izi it izine karışmış, her şey acayip bir hal almış, uyutulmak isteniyoruz, gözlerimiz bağlanıyor, kandırılıyoruz, cambaza bak cambaza tiyatrosu döndürülüyor. Eline kelime-i tevhid bayrağı aldı. Bir İsrail'i telin mitingine katıldı. Dönüşte bir zibidi tarafından saldırıya uğradı. Neymiş? Hilafet bayrağıymış da bilmem neymiş. Neredeydi bu Y R P'liler? İsrail Türkiye'ye bu operasyon çekiyor. Bunu hep söyledim. Bakın hiçbir operasyon konunun kendisi üzerinden gelmez. Şurada bir şeye kızmışlardır. Onun üzerinden sana saldırırsa, bak düşün, Tayyip Erdoğan çıktı. Netanyahu bir teröristtir, İsrail bir terör devletidir dedi. Ve Gazze'ye, belki bugün konuşamayız ama elli sene sonra konuşuruz, otuz sene sonra konuşuruz. Gazze'ye acayip yardımlar yapıldı, yapılıyor. Oradaki liderliğin her bir mensubundan başta Erdoğan olmak üzere Türkiye'ye teşekkürler geliyor. Şükranlarını sunuyorlar. Allah razı olsun diyorlar. Türkiye olmasa biz ne yaparız diyorlar. Aleni ama içeride birileri aa falan filan diyecek. Şimdi o yardımlar, Erdoğan'ın tepkileri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak tepkiler vesaire falan burada duruyor. Bunun üzerinden Erdoğan'a yürüse Erdoğan'ın işine yarar diye düşün. Oradan yürümez. Ya ne yapacak? İşte yalan, iftira vesaire falan başka bir taraftan Erdoğan'ı zayıflatmayı düşünecek. Hadi çıksınlar sokağa bu beş parti. Sonucu her ne olursa olsun. Sadece ihracat değil, ithalatı da durduralım desinler. Hadi bunun faturasını ülke için, siyaset için, partiler için her neyse bunun faturasını ödemeye razıyız desinler. Hadi gidelim Gazze'yi bu terör saldırılarından kurtaralım. Faturası neyse ne. Hadi desinler. Hadi Fatih Erbakan çık. Adam kandırıyorlar. Sokaklarda Netanyahu protestoları vardı. Acayip on binlerce insan İsrail sokaklarına dökülmüş ve Netanyahu'nun defolup gitmesi için, hatta darbe yapılması için, hatta tutuklanması, yargılanması için gösteriler yapıyorlardı. İran'ın göstermelik tiyatro kabilinden hiçbir hedefi vurmayan o saldırısıyla birlikte sokaklar boşaldı. Protestolar durdu. İnsanlar sığınaklara çekildi ve bu konu gündemden düştü. İran'ın başarısı. Kemiksiz İran'ın başarısı. Bu arada İran İsrail'i gerçekten vursaydı, İsrail terör devletine karşı bir mücadele ortaya koysaydı tabii ki alkışlardık. Buna ne itiraz edebiliriz? Ama öyle bir şey yok. Bir arka planı var, kapalı kapısı var, bilmem nesi var. İsrail'in nispeten azalan silah ve politik desteğe, desteği bu sayede yine zirve yaptı. Amerika Netanyahu'ya artık parmak sallamaya başlamıştı. Yeter, ne yapıyorsun, seni savunamayacak noktadayız falan filan demişti. O bir gecede İran'ın saldırma numarasıyla yeniden o Temsilciler Meclisi, Amerika, Biden, şu bu hepsi İsrail'e yeniden sahip çıktı. Tezgaha bak, müthiş. Çekilecekti bölgeden falan. Aa, şimdi çekilemez, İran tehdidi var. Tamam, müthiş. Türkiye'yi de ilgilendiren tarafı var. Daha dur. Yakında P K K terör örgütüne yönelik muazzam bir operasyon başlatacak Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Göreceksiniz. C H P başta kimler bu operasyonlara itiraz edecekler ve öyle itiraz etmeyecekler. Sakın ha. Yani şöyle düşünmesin kimse. Teröristler öldürülmesin. Niye Türkiye Cumhuriyeti Devleti teröristleri öldürüyor? P K K'ya niye operasyon yapıyor falan. Böyle gelmeyecek. Sakın böyle düşünme. Hatırla. Bayram değil, seyran değil. Çıktı. Sezgin Tanrıkulu, o günün H D P'lileri, Tabipler Odası Başkanı, Türk Silahlı Kuvvetleri P K K terör örgütüne karşı kimyasal silah kullanıyor yalanını söylediler, değil mi? Acaba o esnada Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne tür bir operasyon hazırlığı içerisindeydi? Ya da ne yapacaktı da böyle bir yalanla bunu manipüle ettiler? Bu tür yalanlar peydahlayacaklar. Siviller ölüyor yalanı. Yani P K K'ların üzerindeki o sözüm ona üniforma çaputunu çıkarıp atacaklar ve siviller öldürülüyor kampanyası başlatacak. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı bir gücü yok. İşte Amerika'nın sağladığı imkanlarla kendince Türkiye'ye saldırıyor. Onun da bir önemi yok. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti son on yılda ulaştığı imkan ve kabiliyet açısından hakikaten bölgesel liderliğe oturdu. Yunanistan mı bize saldıracak? İran mı bize saldıracak? Suriye mi bize saldıracak? Hatırlayın. C H P'nin, Kemal Kılıçdaroğlu'nun, C H P'lilerin bu söylemlerini, hatta Özgür Özel'in bu söylemlerini bir hatırlayın. S dört yüzü niye aldık? Derhal geri verelim söylemlerini hatırlayın. Meral Akşener'i hatırlayın. Kusura bakmasın Meral Hanım. Kemal Kılıçdaroğlu'nu hatırlayın. S dört yüzü niye çalıştırmıyoruz diye saçmalayan geri zekalıları hatırlayın. Sanki mutfak robotu. S dört yüz çalıştıracaksın. S dört yüz bir savunma silahıdır. Türkiye'yi hedef alan bir hava saldırısı gerçekleşirse sistem devreye girer ve karşılık verir. Yani onun dışında ne yapacaksın ki yani? Koyacağım bir yere, düğmeye basacaksın. Habire füze mi atacaksın sağa sola, boş yere? Böylesine saçmalıklar gerçekleşti bu geri zekalılar. Geri zekalılar yani. Vallahi geri zekalılar. Süzme geri zekalı. S dört yüzler niye çalıştırıldı? Ya olmasaydı S dört yüzleriniz? Ya üretilmeseydi bu kadar Silah bir tek S dört yüzden ibaret değil ki. Hisarı var, siperi var, osu var, busu var. Orta, uzun, kısa menzilli. Çok sayıda hava savunma sisteminiz var. Kendiniz ürettiniz. Hiç kimse F on altı modernizasyonu ya da yedek parçası ya da F otuz beş programından Türkiye'nin çıkarılması üzerinden bir dakika ya, ey Amerika, biz NATO ülkesiyiz. Biz müttefikiz. Sen nasıl olur da bizi F otuz beş programından çıkarırsın? Bizi F on altı programından nasıl çıkarırsın? Demedi. Amerika'ya gidip hamburger yedi. sekiz saat kayboldu. Alayı hala bugün siyasette bu insanlar. Bunları konuşmayacak mıyız? Amerika Birleşik Devletleri P K K terör örgütüne elli bin tır dolusu silah verirken de bunların gıkı çıkmadı. Niye çıkmıyor? Niye çıkmıyor? C H P'nin, C H P'lilerin, Özgür Özel'in, C H P'nin eş genel başkanlarının, Y R P'nin niye gıkı çıkmıyor? Dümenden ihracat, dümenden kürecik, dümenden bilmem ne. Niye çıkmıyor ya? Sen bir terör örgütüne elli bin tır dolusu silah nasıl verirsin? Çıkın Özgür Özel alsın yanına Junior Fatih'i, ortaklaşa bir basın toplantısı düzenlesin ve desin ki Amerika Birleşik Devletleri P K K terör örgütüne silah dahil her türden yardım ve destekte bulunuyor. Çekelim büyükelçiliklerimizi. Kapatalım. Türkiye'deki Amerikan Büyükelçisini de istenmeyen adam ilan edelim ve memleketine postalayalım. Gönderelim gitsin. Hadi deyin. Hadi dümenden kürecik. Var mı cesaretiniz? Yapacaksanız bir şey adam gibi yapın. Çıkın ve deyin ki ey Recep Tayyip Erdoğan, sonuna kadar arkandayız. Sonucu her ne olursa olsun. Buna ekonomik ambargolar dahil. Amerika ile ilişkileri donduralım, bitirelim, kapatalım. Ne istiyorsanız artık. Gerekirse NATO'dan da ayrılalım. Nasıl olur ya? Müttefikimiz dediğimiz bir ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hedef almış, topraklarını, bölünmez bütünlüğünü hedef almış bir ülkeyle nasıl ilişkileri devam ettirebilir? Hadi deyin. Hadi dümenciler.